Merhaba, bugün sizlerle beslenmemizde yapacağımız çok basit bir değişikliğin hücresel düzeyde nasıl bir yenilenme sağlayabileceğini ortaya koyan müthiş bir araştırmayı inceleyeceğiz.
Şöyle bir düşünün. Bağırsak sağlığınızı adeta gizli bir düğmeye basar gibi sıfırlayabilseydiniz ne olurdu? Haydi gelin vücudumuzun en çalışkan sistemlerinden birindeki bu gizemli düğmenin ne olduğuna bakalım.
Peki, bu düğmenin ne olduğunu anlamak için önce bağırsaklarımızın içinde durmadan çalışan bir inşaat ekibiyle tanışmamız lazım.
İşte bu ekip, bağırsak kök hücreleri, kısaca İ S C diyelim. Görevleri ne mi? Aslında çok basit ama bir o kadar da hayati. Bağırsağımızı sürekli taze tutmak, sağlıklı ve işlevsel kalmasını sağlamak.
Ama işte yaş ilerledikçe bir sorun ortaya çıkıyor. Bu çalışkan ekip hem sayıca azalıyor hem de eh biraz yavaşlıyor. Hatta o kadar ki araştırmacılar yaşlı farelerde bu kritik kök hücrelerin sayısının yüzde altmış ikiye kadar düştüğünü görmüşler. Bu gerçekten de devasa bir azalma. İşte tam da bu noktada bilim insanlarının aklına müthiş bir soru geliyor. Peki ya kısa bir süreliğine aç kalmak, yani oruç tutmak, bu yaşlanan ekibi tekrar canlandırabilir miydi? Deneyin kurgusu aslında oldukça zekice ve basit. İki grup fare alıyorlar. Bir grup normal beslenmeye devam ediyor, diğer grup ise sadece yirmi dört saatliğine aç bırakılıyor, sonra da bu iki grubun kök hücrelerini karşılaştırıyorlar.
Ve işte sonuçlar. Gerçekten de bir resim bin kelimeye bedel dedirtiyor. Bakın, sol taraftaki hücreler, yani normal beslenen fareden alınanlar, büyümekte zorlanıyor. Ama sağa bakın, aç bırakılan fareden alınan hücreler coşmuş resmen. Güçlü bir şekilde büyüyüp adeta mini bağırsaklar oluşturuyorlar. Yenilenme yetenekleri tavan yapmış.
Rakamlara dökecek olursak durum daha da çarpıcı. Yenilenme kapasitesi iki kattan bile fazla artmış. Düşünsenize, sadece ve sadece bir günlük açlığın getirdiği inanılmaz bir destek bu.
Bu durum haliyle akıllara bir sonraki büyük soruyu getiriyor. Tamam, sonuç harika ama hücrelerin içinde tam olarak ne oluyor da bu kadar güçlü bir etki ortaya çıkıyor? Mekanizma ne?
Araştırmacılar da işte bu sorunun peşine düşüyor ve hücrelerin genetik kodlarını inceliyorlar. Ve buldukları şey inanılmaz. Oruç, kelimenin tam anlamıyla bir şalteri indirip kaldırıyor. Yepyeni bir gen grubunu aktive ediyor, yani açıyor.
Peki bu yeni aktive olan genlerin programı ne? İşte bu slide bize tam da bunu anlatıyor. Hücreler artık normal yakıtları olan şekeri, yani glukozu kullanmayı bırakıp enerji için yağ yakmaya geçiyorlar. Buna da yağ asidi oksidasyonu deniyor.
Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hücreleriniz normalde standart benzinle çalışan bir araba gibiyken bu metabolik değişimle birlikte adeta yüksek performanslı bir jet yakıtı kullanmaya başlıyor. Yani hem daha verimli hem de çok daha güçlü bir enerji kaynağına geçiş yapıyorlar.
Tabii bilimde her iyi teorinin kanıtlanması gerekir, değil mi? Bilim insanları da acaba bu yenilenme artışının sebebi gerçekten de bu yakıt değişimi mi diye emin olmak için çok zekice bir test tasarlamışlar.
İzledikleri yol adım adım şöyle. Önce teorilerini ortaya koydular, kilit nokta yağ yakımına geçiş dediler. Sonra bu yağ yakımının kapı bekçisi gibi olan bir enzimi özel bir ilaçla bloke ettiler. Yani kapıyı kapattılar. Sonuç ne oldu dersiniz? Oruç tutan farelere bu ilaç verildiğinde yenilenmedeki o müthiş artış tamamen yok oldu. Bu da kanıtın ta kendisiydi. Orucun bu faydasının arkasındaki temel mekanizma kesinlikle yağ yakımı.
Hatta araştırmacıların kendi cümleleriyle özetlemek gerekirse, diyorlar ki, orucun uyardığı kök hücre aktivitesi için bu spesifik yağ yakma sürecinin varlığı kesinlikle şart. Yani başka bir yolu yok.
Genç hücrelerdeki bu sonuçlar gerçekten çok etkileyici, evet. Ama asıl bomba soru şuydu, peki bu numara yaşlı hücrelerde de işe yarayacak mıydı? Zamanı geri çevirmek mümkün müydü?
Hatırlayalım, yaşlı kök hücrelerin performansı ciddi şekilde düşüyordu. Bu da vücudun kendini onarma kabiliyeti için büyük bir engel demekti.
Ama şimdi sıkı durun. Sonuç inanılmaz. Sadece yirmi dört saatlik bir oruç, yaşlı kök hücrelerin fonksiyonlarını öyle bir patlatıyor ki onları neredeyse genç hücrelerin performans seviyesine geri getiriyor. Adeta bir gençlik aşısı gibi.
Peki bu sihir nasıl oluyor? Aslında çok akıllı, iki yönlü bir mekanizma devrede. Oruç bir yandan hücrenin içindeki yağ yakma motorunu çalıştırıyor, diğer yandan da hücrenin dışında, yani kan dolaşımında yakıt olarak kullanabileceği yağ miktarını arttırıyor. Yani hem motoru güçlendiriyor hem de depoyu fulluyor.
Peki tüm bu harika bulgular bizim için ne anlama geliyor? Bu araştırmanın gelecekteki sağlık uygulamaları için potansiyeli ne? Gelin bir de o tarafa bakalım.
Buradan çıkarmamız gereken en temel mesaj şu. Yalnızca yirmi dört saatlik bir oruç vücudumuzda metabolik bir düğmeyi açıyor ve bu düğmede bağırsak kök hücrelerimize haydi daha etkili yenilenin komutunu veriyor.
Bu laboratuvarda kalan teorik bir bulgu değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu keşif özellikle yaşlı insanlar için mesela bir bağırsak yaralanması veya ameliyatı sonrası iyileşmeyi hızlandıracak yeni diyet stratejilerinin, hatta belki de ilaçların geliştirilmesinin önünü açabilir.
Ve tüm bunlar bizi gerçekten de kışkırtıcı bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Eğer beslenmemiz gibi temel bir eylemle hücrelerimizi yeniden programlayabiliyorsak, onlara bir sonraki komutumuz ne olacak? Kim bilir daha neler keşfedilmeyi bekliyor.